Merhaba sayın seyirciler. Ben İbrahim Öztekin. Evet, Güzel Aşklar Diyarı dizisi fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Yakında dizi bizimle beraber olacak. Güzel Aşklar Diyarı Mahsun Kırmızıgül'ün yönetiminde çekilen bir dizi. Kapadokya'da çekilmekte arkadaşlar. Güzel bir diziye benziyor. Fragmanını izlediyseniz fragmandan aldığımız görüntüler bunlar arkadaşlar. Güzel Aşklar Diyarı çok yakında Kanal D'de başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu bizim filmimiz Zarurat 13 Eylül'de sinemalarda, bu cuma değil diğer cuma günü başlayacak, sinemaya girecek sinemalarda. Fragmanı yorumda sizinle paylaşacağım. Sizden ricamızdır. Fragmanı izleyin, yorum yapın, beğeni atın. Bu konuda sizden rica ediyorum arkadaşlar. Sinemada da filmimizi izlemeye gidin. Teşekkür ederim bu konuda. Bu arada dizi içinde yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.